Herkese merhaba. Yoğun geçen bir haftanın sonunda tekrar bir araya geliyoruz. Bu hafta şöyle düşündüm, düşündüm hangi konu hakkında konuşsam diye. Dedim ki ben bu hafta üniversite seçimleri ve tercihlerinden biraz bahsedeyim dedim. Bu konunun hiçbir zaman önemi azalmayacak. Aksine her geçen gün daha da önem kazanmaya devam edecek. Bunu profesyonel iş hayatımda dahil çok açık bir şekilde gözlemleme fırsatım oluyor. Eğitim kalitesinin düştüğü şu zamanlarda bu konunun detaylı bir şekilde düşünülmesi taraftarıyım. Şimdi gelin üniversite ve bölüm seçimlerinde nasıl bir bakış açısında olmamız gerektiğini ve nasıl bir yol izlememiz gerektiğini şöyle bir inceleyelim. Ayrıca önceki yayınlarımda da yurt dışı eğitimi ile alakalı bölümlerim var. Onları da kesinlikle dinlemenizi tavsiye ediyorum. Hazırsak başlayalım. Arkadaşlar, lise bitti, sınavlara girildi ve puanlar alındı. Üniversite tercihleri yapılacak. Hemen hemen herkes bu süreci yaşamıştır. Burada çevresel faktörler çok ağırlık gösteriyor. Genelde ailelerimiz veya arkadaşlarımız yıllarca bilinen o meşhur bölümlerde eğitim almamızı isterler. Hatta buna hocalar da dahil. Nedir bunlar? Elektrik elektronik mühendisliği, makine mühendisliği, bilgisayar mühendisliği, öğretmenlik, avukatlık gibi niceleri. Bunların ortak özellikleri yıllarca hep mezun olduğunda garanti işin hazır olur denirdi. Ve herkes de bu bölümleri seçerlerdi. Üniversite adından bağımsız şekilde. Ama artık günümüz dünyasında bu kadar basit şekilde tercihlerin yapılmaması gerekiyor. Bunun birkaç sebebi var. Birincisi yabancı dil. Arkadaşlar, ülkemizde sayılı üniversitelerde %100 eğitim dili İngilizce olan okullar var. Ve günümüz dünyasında artık İngilizce ile bir sorununuzun olmaması gerekiyor. Rekabetin uluslararası alanda arttığı bu zamanlarda İngilizceyi hem akademik hem profesyonel hem de sosyal hayatta aktif bir şekilde kullanıyor olmanız lazım. Bu yüzden istediğiniz bölümü seçerken bunu kesinlikle göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Belki çoğunuz diyecek ki ben o bölümden başkasını gözüm görmez, İngilizceyi de mezun olduktan sonra hallederim diyebilir. Ama maalesef o kadar kolay olmuyor. Çünkü mezun olduktan sonra hem iş hayatı hem İngilizce öğrenme, zaman yaratma ve en önemlisi sizi yabancı dile zorlayacak bir ortamın olmaması kısa bir motivasyondan sonra sona erecektir. Halbuki bu sayılı üniversitelerden mezun olmanız için İngilizce sorununu bitirmeniz gerekiyor. Öbür türlü mezun olamazsınız. Bu da size mecburiyet kılıyor ve günün sonunda öğrenmek zorunda kalıyorsunuz. Bu üniversitelerden birkaçı Boğaziçi, ODTÜ, Bilkent, Koç, Sabancı gibi okullar. Ayrıca ileride başka ülkelerde çalışmak istediğinizde ikinci bir yabancı dil öğrenmeniz gerekebilir. Bu yüzden öncesinde İngilizce bilmek hem yeni bir dil öğrenme sürecinizi kolaylaştıracak hem de zamandan tasarruf edeceksiniz.
Tercihlerde dikkat edilmesi gereken bir diğer kriter üniversitede kampüs ortamının olup olmamasıdır. Arkadaşlar, birçok okul gördüm, iki tane binadan oluşan, sanki apartman dairesine gidiyormuşum gibi hissettiğim yerler. Bu tip ortamlarda kendinizi geliştirme ve sosyallik çok olmayacak ve üniversitenin liseden bir farkı olmayacak. Üniversite sadece ortalama kasıp deli gibi ders çalışacağınız bir yer olmamalıdır. Birçok öğrenci topluluklarına katılıp yeni insanlarla tanışıp yeni şeyler öğrenmeniz gerekiyor. Emin olun, bu öğrenci kulüplerinde yaptığınız faaliyetleri CV'nize yazdığınızda işe kabul oranınızın artacağını göreceksiniz. Şu an böyle oluyor zaten. Çünkü sizin okuduğunuz bölümü okuyan yüzlerce kişi var ve bir işe alım mülakatı düşünün. Şirket neden sizi işe alsın da diğerini almasın? Sizin bu yüzden farklı olmanız lazım. Bu yüzden tercih yaparken kampüs ve öğrenci kulüplerinin olduğu yerleri tercih etmeniz faydalı olacaktır. Bir diğer kriter ise doğru mesleği seçmek. Günümüz dünyası çok dijitalleşti ve çoğu bilgileri internetten çok rahat şekilde öğrenebiliyoruz. Online kurs platformları var. Oralardan ücretsiz veya uygun fiyatlara sertifika karşılığında eğitimler alabiliyoruz. Bu eğitimlerin de çoğu yazılım ve bilgisayar mühendisliği alanında olduğu gözüküyor. Bu yüzden ben birçok arkadaşımdan bu konuda şikayetçi olduklarını duyuyorum. Sebebi de haklı olarak diyorlar ki 4 yıl bunun okulunu okuyorum ama bu kursları tamamlayan ve bu alanda lisans mezunu olmayanlar da rahatlıkla sektörde yer edinebiliyor. Bu da rekabeti fazlasıyla artırıyor. Bu yüzden meslek seçerken ilk olarak o işin gelecek dünyasında vaat eden önemli bir yerde olması gereken bölümler olmalı. Belki istediğiniz bölüm şu anki koşullarda iyi olabilir ama yıllar sonra ihtiyaç kalmayabilir. Buna iyi dikkat etmemiz gerekiyor ve tabii ki en önemlisi de severek yapmamız gerekiyor. Sevmediğiniz alanda hem mutlu olamazsınız hem de yükselemezsiniz. Size uygun olan mesleği seçebilmeniz için önce kendi kişilik ve karakter analizinizi çok iyi yapmanız gerekiyor. Belki sahalarda gezgin bir şekilde çalışmaya uygun yapınız veya ofis, plaza ve büyük şehirlerde çalışmaya uygun yapınız vardır. Bu yüzden kendinizi çok iyi tanıyıp doğru analiz edip o bölüme olan uygunluğunuzu önceden belirlemeniz gerekiyor. Arkadaşlar, bugün üniversite ve bölüm tercihlerinde dikkat edilmesi gereken konular hakkında bir yayın yapmış olduk. Umarım beğenmişsinizdir. Önümüzdeki hafta hangi konu hakkında konuşmamı isterseniz yorum bırakabilir veya açıklama kısmında yazan iletişim adresimden bana ulaşabilirsiniz. Beni takip etmeyi ve yayınlarımı beğenmeyi unutmayın. Sonraki hafta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.